Yeni bir günden günaydın. Poyraz bizi çok erken bir saatte <laughs> uyandırdı. Çünkü oğlum acıkıyor. Değil mi oğluşum? Ondan sonra bugün Alaçatı'ya gideceğiz. Kahvaltımızı madem erken uyandık evde yapalım dedik. Dünden börekler yapmıştık. Canım oğlum benim. Bu böreklerden yiyeceğiz. Çay demleniyor. Domates, salatalık, zeytin, peynir. Değil mi oğlum? Yapalım mı kahvaltımızı? Ah canım çocuğum. Ah bebeğim. Öpeceğim. Öptüm. <laughs> Hadi kahvaltı hazırlayalım. Günaydın canım, afiyet olsun. Uyanabildin mi? <laughs> Şöyle bir kahvaltıcığımız var. <laughs> Tamam hadi devam et. <laughs>
Günaydın. Çok açım.
Yola çıkıyoruz şimdi. Sefa arabanın çok kirli olduğuna karar <laughs> verdi. Küçük bir temizlik turunda. Ya ama ev benim kontrolümdeyse arabanın temizliği de senin kontrolünde olmalı. Bak şimdi Sefa'nın evde iki tane görevi var. Görevlerin nedir tatlım evde? Söyle, sen söyle. Biliyor musun bakalım?
Çöpleri atmak.
Evet.
Ondan sonra damacanayı değiştirmek.
Damacanayı <laughs> değiştirmek. Yani hayattaki...
Ve taşınacak her şeyi taşımak.
Evet, hayattaki görevimiz bu kadar olsa keşke. Neyse yola çıktık. Müzik dinleyeceğiz şimdi.
Hayırlı işler. Pazarda baya baya ürünler var. Şuraya güzeller. Özlemi kaybettim her zamanki gibi. Efsane güzellikte.
Vallahi ben.
İncir mi alsak?
He? Seni bulamadım yine.
İncirler.
Her zamanki gibi.
İncirlere bak. Bizimkiler daha da büyük.
Çok güzel. Siyah kabuklu.
Bunlardan alıyoruz bugün.
Hangisinden? Of of of. Vallahi.
Avokado ne kadar? Ama sen Florita'nın. Ejder meyvesi.
Hangisi?
Pembe olan.
He, aynen. Çok güzel dizmiş.
Çok güzel gerçekten.
<laughs> Motoru çektirmiyor abi.
Arabanın ne işi var?
Aynen, çok harika.
Kendini sevsene yazıyor.
Aynen.
Kendini. Şuraya doğru gidelim mi? Zeytinler benim.
Harika ya.
Hassas nokta.
Aynen. Müthiş.
Pembe zeytin var ya.
He?
Pembe.
Şekerci. <laughs> Kuru yemiş. Hepsini çekiyorum. Aynen. Bir sürü zeytin var.
Ben çekişte seviyorum. Ben de.
Müthiş.
Şu lavaş ekmekler de çok
Hoş geldiniz, buyurun.
Bunlar mı?
Komşunuzun tarif ettiği peynirci burası.
<laughs> Evet.
Bak enginar. Kalp enginar var.
Aynen, bunlar sabun.
Ceviz.
Bak.
Şunları merak ediyorum.
Hangisini?
Çanak enginar değil de diğer kalp olan.
Hoş geldin arkadaşım.
He, bak bunlar.
Kolay gelsin. Birçok şeyin ne olduğunu bilmiyoruz da bakıyoruz öyle.
Burada bir sürü çay.
Video çekmek 12,5 lira, fotoğraf çekmek 5 lira, <laughs>
Ne
Abi ayıp ediyorsun.
almak bedava.
olduğunu sorarsak. <laughs>
Sorun ben söylerim, sorun değil güzel kardeşim, ne olacak ki değil. Ben neyi merak ettim mesela, ne olduğunu ben söyleyeyim.
Canım ne aldık? Çok tatlı bir amcayla karşılaştık.
Vallahi aynen.
Her şeyi anlattı.
Şimdi gece uyumadan önce içeceğimiz karışık bitki çayı.
<laughs> Karışık dur. Sabit tut bakayım. İçine her şey çubuk tarçınına kadar koydu.
Karışık. Aynen.
Hibisküsü var, karabaşı var, her şey var.
Evet.
Evde gösteririz valla.
Demleyince de içer.
Orlamaya iyi geliyormuş. <laughs> Hadi biraz etrafa bakalım. Çok değişik şeyler var. Ya aynı olanlar da var da mesela küp reçelleri falan çok ilgimi çekti.
Ben çıkıyorum.
İyi hadi tamam. Ne güzel ya. Ay çok tatlı.
Bunlar ne?
Bunlar ne gerçekten? Bunlar ne?
Onlar kudretler efendim.
Hı. Ha, bunu diyetisyen paylaşmıştı, görmüştüm.
<laughs>
Nasıl? Evet. Yeşillikler falan çok güzel. Turplar falan da çok güzel görünüyor.
Çok güzel düzeni var yani.
Aynen. Böyle al benisi var değil mi?
Evet.
Al. Hünnap, hünnap dediğin şey oymuş işte senin. Tazesini yedirmiştin ya bana.
<laughs> Evet.
Yeşillikler harika. Çok güzel yerler bulduk. Buradan sonrası gözlük takı. Bizim ilgi alanımız. Çok güzel görünüyor.
Yok yok, bir şey değil. Ben öylesine sordum. Sonra konuşuruz. Biz de zaten pazardayız.
Beğendi mi?
Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun.
Anne.
İyi, tamam abi.
Aa, Sefa çok güzel bunlar.
Aratmayın deyince ben de vazgeçtim.
Çok güzel. Ay çok rahat, çok güzel. Ay ben buraya biraz telefonu bırakıp dalayım arkadaşlar. Çünkü aşırı beğendim. Aşırı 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 tam Alaçatı. Arkadaşlar pazar gezelim diye o kadar acıktık ki. Valla şunu aldık onu yiyoruz bir yer bulana kadar. Şimdi Sefa önden önden gidiyor. Bir de bitki çayıyla ne aldık? Taze fasulye aldık. Böyle güzel yerler var aslında. Bir yer seçip girmemiz lazım. Düşeceğim bayılacağım vallahi açlıktan. Biliyorsunuz açlığa gelebilen bir aile değiliz.
Bak orada yerde var.
Tamam, o küçük tatlı bir köpekçik. Valla çarşıya, şehir merkezi gibi bir yere geldik. Hala yiyecek yemek arıyoruz ve böyle tatlı bir manzaramız var.
O büyük.
Sefa, Alaçatı muhallebicisi var burada.
Burada şey Erol var.
Sakızlı muhallebi yiyelim.
Kumrucu Erol.
Nerede?
Şurada. Köşede.
Ama kimse yok.
Var birkaç kişi.
Gel şurayı bir turlayalım, sonra oraya dönelim. Eğer bir şey bulamazsak.
Tamam.
Şunu göstereyim önce.
Hem neyin nerede olduğunu böylece bulabiliriz.
Bak ilk pusetinde bir bebek.
Evet. Buraları güzelce öğrenelim. Bir dahakine oğlumuzla geliriz.
Tamam.
Gemici Winery.
Hep böyle. Bak burada yazıyor şeyde.
Ama işte daha yeni açmışlar her yeri.
Ürün.
Biraz daha şey saatinde gelelim oralara. Kalabalık insan iş yaptığı zamanlar. Bak burası kalabalık mesela.
Evet. Balık yapan bir yere gidiyor.
Tavuk, biftek, ızgara diyor. Her şeyi yiyebilirsin. Kumru menü var.
Olabilir. Bak var aynen yiyorlar.
Canım sonunda oturacak bir yer bulduk.
Aynen. Valla.
Güzel değil mi gölge?
Evet şu aşağı doğru da gezdik. Güzeldi baya. Ama pazardan çok etkilendim.
Evet, orası çok kalabalık.
Çok güzeldi pazarı.
Evet, güzel dizmişler değil mi? Her şey nizamiydi.
Evet. Aynen.
Menüyü göstereyim mi?
Bakalım. Göster.
Şivit Kafe diye bir yere oturduk. Kumru yiyeceğiz. Ben sucuk peyniri söyledim. Safa karışık söyledi menü. Gözleme yapıyorlar. İşte ızgara falan yapıyorlar.
Karışık King.
Ve içecekler. Size gösterdiğim değirmenin altındayız. Buradan, bu yoldan devam edip aşağıya doğru inince paralel olarak uzanan bir cadde var.
Evet.
O cadde çarşısı.
Oranın karekökünü alıp <laughs> hipotenüse ulaşıyoruz.
<laughs> Ya 90 dereceyle uzanıyor ama yalan mı?
Aynen.
Çok değişik tarzda insanlar görüyoruz.
Şimdi burada şeye gidelim. Bu Alaçatı Port'a gideriz.
Dondurma.
Tabii dondurma yeriz.
Dondurma alalım. Sonra buranın
Senin aklın yiyecekti şimdi. Acıktın ya. Her şeyi yiyelim. Ben Port'a giderim. Evet dondurma.
lavantalı limonatası varmış.
Şuraya gidelim. Evet balık.
Alaçatı'nın meşhur lavantalı limonata. Bulabilir miyiz acaba?
Aynen buluruz. Merak etme.
Çok kalabalık. Herkes daha böyle tatil modunda.
Deniz kenarına gideceğiz ya şimdi.
Gidelim canım.
Aynen. Buradan sonra Port'a gideriz. Oradan da
Sen bana hava 26 derece mi demiştin gelmeden önce?
baktım. Bakalım ne gösteriyor.
Peki neden herkes böyle şortlu, elbiseli ve ben pantolonlu, ayakkabılıyım tatlım?
<laughs> Tüm hava koşullarına
<laughs> Neyse. Neyse, tüm mağazalar benim olduğu için sıkıntı yok.
Çeşme. Ama 28 derece yani. Maksimum 28 yani.
Ama çok sıcak hava. Güzel buralar. Sakin şu an.
Nem var işte. %75 nem gösteriyor. Nem çok nem. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Kolalar gelsin de.
Ben çay söyledim.
Kola çay. <laughs> Şimdi kolalar dedim, kola gelir sana da.
Ben çayı sonradan söyleyeceğim. Ya içsem de olur.
Hı.
Yiyeyim de yemeğimi.
Çekiyor musun? Batmadı. İkisi geldi. Hmm.
Dünya küçük diye de boşuna demiyorlar. Sevdiğimiz insanlarla karşılaştık. Şimdi bu yoldan aşağıya doğru devam edeceğiz. Orada çok kalabalık bir cadde var. Maskelerimizi takar gezeriz artık. Size bir iki yer göstereyim.
Oğlum da şeyde.
Çok güzeller. Bunlardan alsak mı ki hatıra? Aa, bunlar da çok güzel ama bunları koyacak yer bulmak lazım. Buzdolabının üzeri rahat oluyor. <gasps> Kupalar en sevdiklerim. Alaçatı kupası. Poyraz'ı mı arıyorsun?
Poyraz'ı arayacağım.
Ara bakalım. Alaçatı tabloları.
Bak şu içerisi de güzel, orayı çek.
Rüya kapanları. <laughs> Ay Sefa, bir tane magnet alalım, hatıra olsun aşkım.
Aa.
Bayıldım. Her şey var. Her şey. Alaçatı'ya dair her şey. Nice. Oğlumuza ulaşamıyoruz. Çok tatlı. Gideyim beyimin yanına. Beyim neredesin beyim? Oğluşumuza mı ulaşamadın?
Evet.
<laughs> Ay hangisinden alalım?
Açmıyorlar telefonu.
Alalım mı? Ben seçeyim. Ben böyle video çekerken karar verebilemem. Bir tane alalım hadi. Kapattım gençler. <laughs> Videonun devamında görüşelim. Buradan seçeceğiz. Ay çok tatlılar. Hadi seçelim.
Hava güzel. Orada 30 35 derece.
Şuna ne dersiniz? Çok da kedi insan değilim. Şunlardan alalım. Bundan alalım bir tane. Ay teklemedi. Hatıra olsun bakalım. Ben çok boncuk sevmiyorum.
Hı?
Şu tarafı hiç çekmedim ki.
Orada da aynı.
Aa, Louis Vuitton Metis poşet.
Hı.
Dıdıt dıdıt dıdıt. Louis Vuitton'a girmiştik bu çantayı sormak için. Hatırladın mı?
Orada.
Louis Vuitton'a girmiştik, şu çantayı sormuştuk.
Evet. <laughs>
Tam olarak şu. <laughs> Christian Dior.
Poyraz'a oyuncak mı alsın?
Neydi bu? Selma modeli miydi? Selma değildi de Alma mıydı? Bir şeydi yani. Bunu çok beğenmiştim.
Bilmiyorum.
Bir gün benim olacaksın. Orijinalin bebek. Merhaba. Çok tatlı. Kuaföre verdiğim paranın daha güzel.
Daha güzel.
<laughs> Çok mantıklı. <laughs> Allah'ım ya. Ne memuru alkol be. <laughs> Çok tatlı.
Ne bileyim alkol.
Greatness Travelers Club. Şuradan yukarı dümdüz gitsek bence çıkarız. Ne dersin? Gel deneyelim.
Evet.
Ama esas rahat yerler buralarmış Sefa. Gelip bir kahve içelim falan dediğimizde. Değil mi?
Evet.
Tabii yukarıda oturduğumuz iyi oldu da. Gördüğümüz için.
Evet.
Ama baksana çok tatlı iç mekanlar.
Aynen.
Küçük küçük bir sürü yer. İstediğine gir.
Hepsi butik oteller.
Buradaki tüm oteller sadece kahvaltı dahil aşkım.
Olsun, güzel. Ama konaklanabilir, güzel.
Akşam çık hamburgerini ye. Yani zor değil. Ay şu sokağın güzelliği.
Evet. Alaçatı sokaklarında yeni bir anı bırakıyoruz kendimize.
Az önce bir tane çantacı buldum. Aynı böyle orijinallerine benziyor. Çok beğendim.
Sesin geliyor mu acaba? Biraz yüksek konuş.
Kesin geliyor ya, kesin.
<laughs> Bu Alaçatı sokaklarında böyle gezelim dedik.
<laughs>
Kaybolmadan bir yer öğrenilmiyor arkadaşlar.
Kaybol. Geze geze yürüyerek, yürümeden öğrenilmiyor.
Aynen.
Az önce gelin çekimi gördük bir de. Bak damat değil gelin.
<laughs> Damatları saymıyorlar ha.
<laughs> Önemli. <laughs> Damat da figüran işte.
Vallahi harika harika sokaklarda yürüyoruz.
Çok güzel. Şöyle devam edelim mi yukarıya doğru?
Olur.
Salıncak var pembe.
Evet, size biraz burayı, bu sokağı beğendik bayağı, gösterelim.
Gösterelim. Gösterelim.
Evet. Her yer yemyeşil sokaklar.
Pembe salıncak.
Mekan güzel. Değil mi? Pembe sancak.
Nasıl güzel.
Otur sallan. <laughs>
Sahibi gelip kızar.
Hayır, bize kimse kızmaz burada.
Ay ben salıncak kaç senedir binmedim biliyor musun?
Evet, çünkü özlemler Yengeç burcuysa salıncağı çok severler.
Minnoş.
<laughs>
Minnoş duygusal. Yengeç burcu.
Çok güzel.
Aa. Ay çok mutlu oldum.
Neymiş? İsmi de Ümitev Alaçatı Otel. Çok güzel.
Neymiş adı?
Senin fotoğrafını da çekeceğim burada.
Tamam çek.
Şöyle bir daha sokağı gösteriyorum. Çok güzel ya. Her detayı çok güzel.
Sanki film seti.
Evet.
Şöyle zeytin ve türevinin her şeyin olduğu bir yere girdik. Kendi imalatları sanırım. Domatesli zeytinyağı değişik. Bakın. Zeytinler. Sirkelere bakın. 25'er lira. Hünnap sirkesi var.
He.
Evet, değişik.
Ha, o olur. Elma sirkesi oluyor ya. Onun hünnap sirkesi yapmışlar böyle.
Aa Safa, bunlar ne?
Karadut lokum bunlar. Lokum. Gül lokumu. Karadut lokumu. Şundan bir tane hediye bekliyorum Safa'ya. Şöyle.
İstediğini al aşkım. Bardak altlıkları.
Sakızlı limon.
Fincanlar.
Sakızlı lokum.
Turkish Coffee. Enteresan. Aa, güzelmiş. Bak ben bunun ne işe yaradığını bilmiyordum. Damla sakızı macununun.
He.
Sütlü tatlılara ekleniyormuş. Türk kahvesinin yanında verilebiliyormuş. Soğuk suyun içine koyulabiliyormuş.
Evet. Soğuk suyun içine hatırlasana şeyi. Rum soteli hatırladın mı?
Seramik ev yapımı. Hı hı. Baharatlar. Biberiye kekik. Biberiye tarçın, fesleğen.
Üstünde yazıyor, ben okuyamıyorum da.
Şekersiz reçeller. Güzel. Ama biz tatlı seven insan değiliz. Daha haklı. O varsa yoksa yumurta, peynir.
Evet.
Aa, sabunlar. Bakın.
Evet, ballı olan var mı acaba? Keçi sütü var. Okuruz olmazsa bal bulamazsa.
Okuyor. Ben okuyorum. Ardıç var.
Böyle geçelim.
Nar var. Mantar var. Aloe vera var.
Hangisi aloe vera anne?
Üzüm çekirdeği.
Süt ve ballı bunlar arıyorsanız.
Ha, onlar mı?
Ah, teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, süt ve ballı.
Tamam, sadece bal var.
Çok güzeller.
Neresinde yazıyordu?
Üstündeki etiketlerde bayana göster, onu göster.
Ha, evet.
Dondurma alıyor Yiğit o. Gerçi su alıyor da ben de dondurma istedim. <laughs> Dondurmamı verir misin? Çok sıcak ne olur.
Ah.
Ay, yanıyorum. Hala deniz kenarı bir yere varamadık. Güzel değil mi? Hadi bunu yiyelim.
<laughs> Geri dönüyoruz biz.
Merhaba.
Ben çok yoruldum.
<laughs>
<laughs> Akşam oldu, gidelim evimize artık. Oğlumu özledim zaten.
Evet. Ama yol falan iyi ya. Yol yormadı da orada bayağı bir dolaştık ya.
Çok dolaştık, çok yürüdük, çok güzeldi.
Aynen.
Bir de ben
Çekim yapmadığımız yerler var yani çok. Acayip dolaştık.
ya her evi, tüm evleri otele dönüştürmüşler. Binlerce otel var. Aralarında dolan dolan hepsinin tabii önüne güzel masalar, sandalyeler atmışlar. Bir orada fotoğraf çek, bir diğerinde, bir ötekinin kapısına bak. <laughs> Birinin çiçeğini kokla derken <laughs> akşam oldu, ayaklar ağrıdı.
<laughs> Güzeldi.
Evet, daha önce gelmemiştik, iyi oldu. Ama arada böyle değişik değişik yerlere gideriz. Değil mi canım?
Tabii ki de. Bundan sonra her hafta sonu bir yere gitmek istiyorum ya.
Şimdi mesela ya yok. Ben o yorgunluğa <laughs> dayanamam herhalde.
Siz Poyraz'da oturun, ben gideyim.
Oo, görüyorsunuz, şahitsiniz. <laughs> Burada yanlış bir şeyler oluyor. <laughs> Biz şimdi yola devam edelim. Birkaç saatlik yolumuz var. Devamında siz zaten göreceksiniz. Hanımlar, gezimiz bitti. Eve döndük çok yorgun bir şekilde. Poyraz'ıma kavuştum. Onu öptüm, kokladım. Şimdi biz yokken kargolarımız gelmiş. Sefa Poyraz'la aynı gün doğdu. 12 Eylül'de. Ama Poyraz'ın doğum gününü o gün kutladık. Sefa'nınki nüfusta 29 Eylül olarak görünüyor. O yüzden onunkini ben sonra kutlayacağım. Ama ay boyu ona ufak tefek hediyeler alıyorum. Şimdi bunlarla başladım. Onlar gelmiş. Sefa da baktı, hepsinin bedeni uydu. Bunların size aldığım yerden hem linkini koyarım aşağıya hem de fotoğraf olarak bu videonun içine yükleyeceğim. Şöyle bir ev giyim takımı aldık. Şortlu. Fiyatlar var ya, inanılmaz. En çok da bunu beğendim zaten. Sonrasında şöyle yapı yapı gideyim. Şöyle bir tişört aldım. Bunlar Trendyol'dandı. Bunlar da Koton'dan düz tişörtler. Bir tane şöyle medium beden var. Şunda bir beden büyük alın demişler. O yüzden large aldım bunu da. Bunları dediğim gibi şu an ışığımız çok iyi değil. O yüzden size bu ekran fotoğraflarını koyuyor olacağım. Zaten görürsünüz. Fiyatlar çok iyiydi. Bir bakın isterseniz. Aşağıda linkleri de olacak ve bunların hiçbiri reklamlı falan değil. Benim gerçekten kendi beğenerek aldığım şeyler. Videomuzu da burada kapatalım bu kıyafetlerle. Lütfen beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız çok seviniriz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ay, küçük Poyraz. Küçük Poyraz'ın ev maceraları. Bay bay yap teyzelere. Bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs> Aferin oğluma. Bay bay. <laughs> Bay bay teyzeleri.